Selamun aleyküm arkadaşlar. Nasılsınız?
Hamdolsun iyiyiz öğretmenim. Siz nasılsınız?
Hamdolsun ben de iyiyim arkadaşlar. Sizi duydum. Daha iyi oldum inşallah. Bugün yine sizlerle bir talim videosu çekmeye daha geldim. Hani şu çok istediklerinizden vardı ya. Kevser suresini çok istediniz. İhlas suresini çok istediniz. Amentü duasını çok istediniz. E Kevser suresini çektik. İhlas suresini de çektik. Şimdi sırada... Evet arkadaşlar, Amentü duasındayız şu an. Amentü duasının bugün talimini yapacağız Allah izin verirse. Ondan önce sizinle yine ne yapacağız? Hadi bakalım bilin ne yapacağız talimden önce?
Evet, oyun oynayacağız. Hadi başlayalım. Bak sağına, bak soluna, aşağıya, yukarıya, dikkatlice etrafa. Mavi rengi bulunca koş getir hemen masaya. Mavi rengi bulunca koş getir hemen masaya.
Mavi rengi bulması biraz zor olduğu için bugün yirmi saniye veriyorum sana. Haydi bakalım yirmi saniye içerisinde hangi rengi bulacaksın? Hadi bekliyorum. Getirdin mi? O zaman önce ben göstereyim mi? Benim evimde çok fazla mavi nesne yokmuş. Çok zor buldum. Sana getirdiğim nesneleri gösteriyorum. Mavi bir cüzdan buldum. Buzdolabının üstünde mavi sayılır. Bak burasında mavi var. Mavi bir böyle magnet getirdim. <laughs> Masanın üstünde mavi bir kalemim vardı. Ve mavi bir kitabım vardı. Mavi de kitap buldum. Ben dört tane nesne bulabildim arkadaşlar. Ama sen daha fazla nesne getirdiysen bilemiyorum. Belki senin evinde benden daha çok mavi nesne vardır. Aferin sana. Kaç tane nesne getirmiş olursan ol, sonuçta bunun için çaba sarf ettin, koşturdun, buldun. Aferin sana. O zaman artık Amentü duasının talimine geçelim. Aa, talimine geçmeden önce Amentü duası ile ilgili biraz bilgi sahibi olalım. Ne dersin? Amentü'nün kelime manası ne demek? Hiç düşündün mü? Amentü'nün kelime manası zaten inandım, kabul ettim, şahit oldum, iman ettim demektir. İşte biz de Amentü duasının içerisinde Allah'ın varlığına, birliğine iman ettiğimizi, Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin onun hem kulu hem de elçisi olduğunu kabul ettiğimizi ve imanın altı şartını da kabul ettiğimizi söylüyoruz. İmanın şartını hatırlıyor musun? İmanın şartı altıdır altı diye bir şarkı da vardı hatta, biliyor musun? İşte bu imanın altı şartında Amentü duasının içerisinde geçiyor. Neden dua dedik hiç düşündün mü? Neden sure demedik? Çünkü Amentü duasının tamamı Kur'an-ı Kerim'in içinde Geçmiyor arkadaşlar. Amentü kelimesi geçiyor ve bazı kelimeler geçiyor Kur'an-ı Kerim'de ama toplu bir şekilde Amentü duasının hepsi Kur'an-ı Kerim'in içerisinde geçmiyor arkadaşlar. Ve Amentü duası çok önemli olduğu için büyüklerimiz küçük çocuklara öncelikle Amentü duasını öğretirlerdi. Camilerde, Kur'an kurslarında dedelerimiz, babaannelerimiz öncelikle çocuklara hep Amentü duasını öğretirlerdi. Ve hala da öğretiliyor zaten arkadaşlar. Biz de bugün Amentü duasını öğreneceğiz Allah'ın izniyle. Hazır mısınız? Başlayalım mı? Ne dersiniz? Bu arada imanın altı şartını ben saymadım ama biliyorsundur diye saymamıştım. Eğer bilmiyorsan da imanın şartı şarkıları var. İmanın şartı ile ilgili annene, babana, öğretmenine sorup öğrenebilirsin, tamam mı? Hadi bakalım. Şimdi biz Amentü duamızın talimine başlayalım. Bu arada bir soru daha. Surelere başlarken ben nasıl başlıyordum? Ne diyorduk? Kur'an-ı Kerim'den ayetler olduğu için Besmele ile başlıyorduk arkadaşlar. Peki dua dediğime göre Amentü duasına nasıl başlayacağım? Bilenler varsa hemen annesine, babasına, öğretmenine söylesin. Evet arkadaşlar, kulağıma, kulağıma bazı sesler geldi bile. Evet, Allahu Ekber diye başlayacağız arkadaşlar. Harikasın, unutmamışsın. Aferin sana. O zaman Amentü duamızın talimine başlayalım. Allahu Ekber. Amentü billahi ve melaiketihi ve kütübihi ve rusulihi vel yevmil ahiri ve bil kaderi hayrihi ve şerrihi minallahi teala vel ba'su ba'del mevt hakkun eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve rasulüh. Tekrar edelim mi? Hadi bakalım, Amentü duasını yeniden tekrar ediyoruz arkadaşlar. Allahu Ekber. Amentü billahi ve melaiketihi ve kütübihi ve rusulih vel yevmil ahiri ve bil kaderi hayrihi ve şerrihi minallahi teala vel ba'su ba'del mevt hakkun. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abdühü ve rasulüh. Evet, Amentü duasının tamamını da ikinci kez tekrar etmiş olduk arkadaşlar. İnşallah faydalı olmuştur. Tekrar tekrar izlerseniz Allah'ın izniyle kolaylıkla öğrenebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın ve bana dua etmeyi unutmayın.